Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlerin önerileri her zaman benim için çok önemli ve geçtiğimiz videoda demişsiniz ki baştan sonuçları vermesen daha iyi olur. Kesinlikle katılıyorum ve sadece eşleşmeler, sonra da karşılaşmaları birinci masadan başlayarak tek tek bakacağız. Şimdi kadromuzda bu sefer dinlenen isim Mustafa Yılmaz oldu. Birinci masada Ediz Gürel, ikinci masada Yağız Kaan Erdoğmuş, üçüncü masada Vahap Şanal ve dördüncü masada Emre Can'la beraber oyuna başladık ve Ediz Gürel'le Arthur Neiksans arasında gerçekleşen karşılaşmaya isterseniz gidip bir bakalım. Siyahlarda oynuyor Ediz Gürel. Beyazlar oyuna D dörtte başladı. At F altının ardından C dört ve E altı devamında beyazlar at F üç oynayınca Ediz Gürel geçtiğimiz karşılaşmada da oynadığı aynı açılışı oynuyor ve D beş ile beraber burada eğer at C üç oynarsanız kabul edilmeyen vezir gambitine doğru dönmüş oluyor ki aslında bu yapıda birazcık o demek, at C üçe gelse de gelmese de. E üç hamlesi oynandı ve beyazlar fili dışarı çıkmayı tercih etmediler. Şimdi E üçün devamında fili D üçe koyacaklar. At C üç ve belki de ilerleyen zamanlarda E dört sürecekler. Şimdi file yedi hamlesi, siyahlar roku hazırlıyor ve B üç hamlesiyle beraber aslında beyazlar planı da bir noktada değiştirdiler. Şimdi kısa rok geldi ve fil B ikiden sonra siyahların tercihi B altı oldu. Çünkü buradaki filin artık buradan çıkası yok gibi fil B yedi hamlesi oynanacak ve doğru bir zamanda D C dört alınırsa fil buradan bakacak ya da eğer rakip alırsa siz de at D beş ile beraber filiniz burada desteklemiş olacaksınız. Dolayısıyla B altı çok önemli bir hamle. At B D ikiden sonra fil B yedi geldi. Fil D üç, at B D yedi, herkes tabii ki olabildiğince taşları çıkıyor ve kısa roktan sonra artık siyahlar merkeze müdahale etmek istiyorlar ve C beş hamlesi geldikten sonra kale C bir, kale C sekiz merkezdeki bu yapı çok fazla bozulmak istenmiyor. Çünkü bu yapıyı bozduğunuz zaman kim bozarsa diğer taraf daha aktif bir yere taşını koyacak. Mesela diyelim ki siz C D beş oynarsanız at D beşte merkeze gelecek burası. Yine aynı şekilde rakip C D dört oynar, pardon. Ediz C D dört oynarsa rakip burada at D dört ile beraber taşını daha güzel bir yere yerleştirmiş olacak belki de. Vezir E iki hamlesi geldi. Şimdi kale C yedi oynanıyor ve A üçün ardından vezir A sekiz. Zaten kale C yedinin amaçlarından bir tanesi vezirin artık A sekiz ile beraber bu çapraza yerleştirilmesi ve diğer kalede artık C sekize konulabilecek ve vezir A sekizin devamında burada beyazlar artık merkezdeki o durumdan vazgeçti. C çarpı D beş oynadı ve A çarpı D beşten sonra konuma baktığımızda zaten belli bir yerden sonra Ediz oyunu eşitlemişti ve belki de burada siyahlar birazcık daha söz sahibi diyebiliriz. Çünkü D beşteki atı o kadar kolay kovamıyorsunuz. E dört oynamak belki de istersiniz ama E dörtten sonra merkez güzel gözükse de at B dörtten sonra ver veziri, ver buradaki D üçü, vezir E üç, at D üç ve vezir burada D üçü aldıktan sonra da Siyahların net bir üstünlüğü var burada. Kale D sekiz de oynayabilir ve buradaki tabii ki hem D dörde hem de merkeze hem de tabii ki beyazlara saldırabilir. O yüzden at D beşten sonra beyazlar at E beş hamlesini oynadılar. At F altıya geri döndü. Buradaki ilginç hamlelerden bir tanesi kuşkusuz C D dörttü. Çünkü kale çarpı C yedi ve devamında at E beşin sonunda kaleye karşılık at almış oluyorsunuz. Bu oyun oynanabilirdi belki ama birazcık daha karışık varyantlara gittiği için Ediz daha sakin bir hamle at F altıya oynamış oldu. At beş F altı oynadı. Yani daha doğrusu işte hem D yedide hem de D beşte bir at var ve beştekini dönmüş oldu. D beştekini dönmüş oldu. Ve burada artık tabii ki at F altıya dönerken bir de fil G iki isteği var. Burayı tutmanız lazım. Onu da F üç ile beraber tuttu ama bilgisayar bunu çok beğenmiyor. Aslında İnsan olarak baktığımız zaman F üç gayet güzel gözüküyor. Çünkü hem bu çaprazı sonsuza kadar kapatıyorsunuz hem de ilerleyen zamanlarda belki de buradaki atı değiştikten sonra E dört çok rahat bir şekilde sürebilirsiniz. Fakat bilgisayar bunu beğenmiyor. Karşılığında ise kale F C sekiz ile beraber siyahlar e, tempolu bir şekilde kalesini gelişmiş oldu. F üçe karşılık kaleleri burada çiftlemiş oldu. Şimdi at çarpı D yedi hamlesi geldi. At çarpı D yedi, D çarpı C beş ve at çarpı C beş. Her taş değiştiğinde beyazlar onun karşılığında at merkeze gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi F altıdaki at artık daha güzel bir karede ve eğer siz burada fil B bir oynarsanız konum çok pasif kalacak. Fil B birden sonra fil A altı gibi bir hamle var. At C beşten burayı tutuyor ve bu çaprazda artık oyunu kontrol etmek çok zor. Çünkü at C dörde de at B üç gibi bir şey gelecek. Hem C dört isteniyor hem burada C bir isteniyor. Bu çapraz çok tehlikeli. O yüzden Ediz'in hamleleri şu anda çok güzel. At B üçü de bir noktada burada istediği için fil C dört ile beraber burayı hem sabitlemiş oluyorsunuz. At D ikiden de tutuyor ama böylesi tabii ki belki de beyazlar için daha sağlıklı. Ve ona karşılık da fil D beşte gel filleri keselim diyor. Filleri kestiği takdirde tabii ki buradaki B üç birazcık daha zayıflamış olacak. Kale F D bir hamlesi geldi. Siyahlar hiç acele etmiyorlar. H altı oynandıktan sonra da B dört hamlesiyle beraber B üçü aslında koruma reaksiyonu verdi ve buradaki atı C beşten uzaklaştırmak istiyor. Ama at buradan kalktığı zaman önce bir fil C dört ve burada artık düşünmeniz lazım ya at C dört ya kale C dört ve beyazlar kale C dört almayı tercih ettiler. Ve buradan sonra C beşteki at evet belki de kötü olabilecek bir kareye gidiyor. At A dörde gidiyor ama şu anda baktığı yer harika gerçekten. Fili nereye döneceksiniz? File A bire dönerseniz bu çaprazda mahkum kalacak. Fil D dört oynuyorsunuz burada ama bu sefer de kale C dört, at C dördün devamında vezir D beş ile beraber vezir artık en güzel yerinde ve C dörde baskı yapacak burada. Şimdi at E beş hamlesi geldi ve beyazların konumu yavaş yavaş kötüye gidiyor ama bunlar böyle gözle görülür hatalar değil. Yani yavaş yavaş konum size hissettiriyor bunu belki ama Ediz Gürel'in burada her hamleyi doğru bulması lazım. Ve işte burada vezir B üç hamlesiyle beraber ver A üçü ve aynı zamanda atın da buralara gelişi, kalenin de C ikiye gelişi belki de çok çok tehlikeli olacak. Dolayısıyla burada belki kale D üç oynamak lazım ama insan burada kale C birden korkmaz mı? Kale C birden sonra şah F iki, bir de vezir B bir, yani buralarda neler olacak? Dolayısıyla belki de onu yapmadan vezir D üç gelse daha mantıklı olacak ama vezir D üçe de buradaki tek hamleyi buluyor Ediz Gürel. O da at C üç. Yani at C üç de hiç kolay değil dostlar. At C üçün amacı, evet kale istekte, kaleyi kaçacak rakip tabii ki. Mesela kale D iki diye de kaçtı burada. Gerçi kale A bir gibi bir şey oynaması lazımmış ya da kale E bir durumu kurtaran hamlelerden bir tanesiymiş ama at C üçten sonra kale D iki ve burada siyahların o basitçe hamlesi gidip buradaki A üçü almak. Ama sıkıntı burada kale C iki geliyor rakip ve C üçe baskı yapıyor. Fil B dört ile beraber, yani vezir A üçü aldı. Fil B dördü aldı. İki tane piyon aldınız ama at burada açmazda kaldı. Hem böyle bir açmaz var hem de kale C sekizi kontrol ediyor. Dolayısıyla siyahların konumu riskli ama bir yandan da kazanca artık çok yakın ve burada at C dört gibi bir hamle geldi. Ver veziri diyor. Tabii ki veziri istemesinin güzel durumlarından bir tanesi C üçteki bağı da kesmiş oldu kalenin, kalenin. Fakat burada bazı durumlar var. Bir tane vezir A bir ve şah F ikiye gittikten sonra ki normal şartlarda da burada vezir A altı oynayabilirsiniz. O da kazanç ama daha kolay bir kazanç. Bak vezir A bir oynuyor. Şah F iki, şimdi vezir A altı. Ve amaçlardan bir tanesi buradaki değişimlerden sonra işte kalenin C ikiye baktığı durumlarda bir şekilde atın E dört veya at D birden şahlayarak açarak gelmesi ve kalenin C ikiye bakması. Yani bu inanılmaz gerçekten. Ve burada artık yapacak çok da fazla bir şey kalmadı. E, beyazlarda yani belki fil C üç oynayabilirsiniz burada. Ama o zaman da gördüğünüz gibi vezir C dört var. E, vezir C dört oynadığınız takdirde kale C dört ve C üçteki buradaki fili kaybediyor. Ya da en kötü ihtimalle fil B dört, kale C iki ve buradaki iki piyonla beraber kale file karşılık tabii ki siyahlar kazanıyor. Dolayısıyla Ediz Gürel'in vezir A altı hamlesinden sonra rakip terk etti ama şunu yani şöyle bir tebrik etmek lazım Ediz Gürel'i. Bu zor oyunda yüzde doksan dokuz nokta bir doğruluk oranıyla oynadı. İnanılmaz bir maç çıkardı ve ilk masadan galibiyetle ayrıldık. Şimdi gelelim ki gelelim Yağız Kaan Nikita karşılaşmasına. Yağız Kaan ikinci masada C dörtle oyuna başlıyor. E altı, at C üç ve D beşin ardından burada D dört hamlesi geldi. Yine kabul edilmeyen vezir gambitine dönüşmüş oldu. At F altı ve C D beş, E D beşten sonra fil G beş hamlesiyle beraber buraya baskı var. Dolayısıyla C altı ile D beş baskısını da tutmuş oluyorsunuz. E üç hamlesi geldi. Her iki tarafta artık gelişecek. Fil E altı, fil D üç ve at B D yediden sonra burada genelde F üç ya da F dört hamlesini görürüz ki H altıdan sonra buradaki e, fili ya G üçe oynayalım ya da işte devamında belki F ikiye çekebiliriz gibi devam edebiliriz. Dolayısıyla at G E iki hamlesinde bu tuzağa düşüyoruz ama belki de bile isteye düşüyoruz tabii ki. H altı, fil F dört, G beş, fil G üç ve rakip at H beş oynayarak bizim fili sıkıştırdı ve birkaç tempo harcadı. Atı da fille değişmek için buradaki tabii ki tempoları e, yani göz ardı ediyor diyebiliriz Nikita için. Kısa rok hamlesi geldi. Rakibi iyice böyle kaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki at G üç al ki rakip aldı ve H G üç, pardon at G üçten sonra rakip H beş sürüyor. Şimdi bu H beş hamlesinin önemi şu. Kale de burada. Siz de rok atmışsınız. At burada H dörtten sonra nere, nerelere gidecek? Birazcık sıkıntılar var. Dolayısıyla H beşin devamında beyazlarda Yağız Kaan çözümü hemen E dört oynayarak buldu. Siz de oyunlarınızda aslında bunu deneyebilirsiniz. Eğer şah kanadından bir atak varsa sizin de mecburen ya vezir kanadından ya da merkezden bir şeyler elde etmeniz lazım. Ve gördüğünüz gibi rakip şahı merkezde tutuyor ve rok atamayacak. Uzun rok atarsa da yine vezirin de buraya e, gelme ihtimali var. Vezir A dört, vezir B üç. Dolayısıyla şahın da merkezde kalmasıyla beraber E dört ile buradaki merkezi açmak istedi. Vezir F altı ile burayı kontrol etmeye çalışıyor tabii ki. Hem de atağına bir şeyler getirmek istiyor. E çarpı D beş, C çarpı D beş ve kale C bir, inanılmaz bir hamle. Kale C birden sonra buradaki amaçlarından bir tanesi kalenin tabii ki buraya bakıp ilerleyen zamanlarda bir tane fil F beş ve devamında at D beş gibi fedalı bir oyun var ve onu yaptığınız zaman zaten şunu söyleyelim. Nasıl bir şey oynayabiliriz? H dört oynarsak şimdi at F beşe gitmem lazım ama başka bir şey ne oynay-, oynasam? Hadi fil G yedi gelsem aynı mantık oluyor mu? Evet, olmuyor. O yüzden çok fazla zorlamayacağım ama amaç burada fil F beş, fil F beşe de at D beşten sonra at C yedi istiyorsunuz ve at F altı isteyerek geldiğiniz için buradaki durumu kontrol etmek çok zor. Fil D altı hamlesi geldi. Fil D altıdan sonra vezir C iki ile beraber beyazlar buradaki at F beşi belki de zorlamak istiyor. Dolayısıyla bunu yanlış hamle olarak kabul edemeyiz ama e, tabii ki siyahların da gelişmesine bir noktada fırsat olmuş olabilir. Fil F dört hamlesi geldi rakipten. Kale C E bir ve planlarımız birazcık değişmiş oldu. Şah F sekize saklanmış oldu ve şah F sekizden artık rok atmasa bile şah G yedi ile saklanmış olacak ama şah G yedi ve at F beşlere her zaman dikkat etmesi lazım. Ve burada hemen at F beş geldi. E, bilgisayar birazcık daha böyle bir fil F beş oyna, sonra belki burada değişme fırsatı bulursan atı F beşe öyle koyarsın diyor. Ama at F beş de gayet mantıklı gözüküyor. Sadece buradaki tek hamle kale D sekiz.
Kale D sekiz hamlesi haricinde burada bir tane G üçün devamında filin gidebileceği çok fazla yerde kalmıyor. Çünkü at buradan oyuna girdiği zaman vezirin C sekize bakması lazım. Dolayısıyla kaleyi D sekize atıp filin de B sekize gelip artık burada hani kaleye ayak bağı olmaması lazım ki onu çok güzel buldu gerçekten rakip. G üçle beraber istedik, fil B sekize kadar kaçtı. Ve burada at D bir ve devamında at E üç ile beraber F beşi desteklemek istiyoruz. O yüzden hemen fil F beş oynandı ve fil çarpı F beşten sonra at B altı ile beraber hem burada C dörde bakılmış oldu hem de atı artık buradaki belki de fil tehdidinden korumuş oldu. Vezir D üç hamlesi geldi. Vezir D üçten sonra vezir birazcık daha buralarda aktif olacak tabii ki ve aynı zamanda vezir A üçler için de güzel diyebiliriz. Bir an vezir A yediye bakasım geldi ama fil buradan kontrol ediyor fakat yine vezir A üç ile beraber rakibi zorlayabilirsiniz burada. Ara ara o varyantlar gelecek zaten. At C dört hamlesi geldi. At C dörtten sonra at E üç. Tabii ki gidip at B iki alamıyorsunuz. Yine işte vezir A üç tuzağına gelmiş oluyorsunuz burada. Dolayısıyla B iki bir istek değil. Buradaki at da sizi rahatsız etmiyor. At E üç alırsanız burada F çarpı E üçten sonra burada başınıza yani gelmeyen kalmayacak. Dolayısıyla şah G yedi hamlesi geldi. Fil H üçe dönüyor. Fil H üçten sonra da hem at F beş karesini boşalttı. Hem de burada bir noktada fil G ikiden dönüp D beşi isteyebilir tabii ki. Vezir G altı hamlesiyle gel değişelim diyor ama o kadar kolay değil. At F beş, şah H yediye gittikten sonra vezir D bir. Tabii ki yani atı E yediye atıp fil F beş oynamak istiyoruz ama şu an vezir D üçteyken bu mümkün değil. E, dolayısıyla bunu kontrol etmemiz lazım. G dört hamlesi geldi ve G dörtten sonra da burada zaten yani fil G ikiye gelmek ve D beşi istemek, at E yedi oynamak istiyordu. Tabii ki belki fil F beşi kestiniz ama buradan sonra başınıza pek de iyi işler gelmeyecek. Normal şartlarda belki yani fil G iki tabii F beşi yani almanıza sebep oluyor. Dolayısıyla gelemiyorsunuz. Ama önce bir at E yedi sıkıştırdıktan sonra şimdi vezir G beş hamlesine fil G iki rahatça oynayabilirsiniz. Fakat Yağız araya bir hamle daha sıkıştırıyor. F dört oynuyor. Şimdi F dörtten sonra geçerken alamazsınız. Çünkü geçerken alırsanız vezir F üçten sonra artık konum tamamen bitik olacak. Dolayısıyla veziri kaçmanız lazım. Vezir F altıya kaçtı ve artık fil G iki ile beraber D beş istekte kaldı. At B altı ile orası tutuldu ama bu sefer vezir D üç ile beraber beyaz karelerde sıkıntı var. Şah G yediye gitti. At F beş ile tehdit edildi bu sefer ve şah mecburen artık G sekize dönmek zorunda ve burada da aklıma hemen kale E yedi, kale E bir ve kale E sekiz temaları geliyor tabii ki. Ee, Yağız bunu daha farklı bir şekilde yapmak istedi. Kale E iki oynadı ve devamında kale E bir ve sonrasında kale E sekiz isteyecek.
Fil D altı hamlesi geliyor. Artık kale E yediye bir şekilde izin vermeyeceğim diyor belki de. E, ve bir noktada filin B dörde gelmesi de burada kale E biri kesebilir ilerleyen zamanlarda. Kale F E bir hamlesi geldi ve vezir G altı. Şimdi vezir G altı tabii ki belki işte at buradan gittikten sonra zaten işte at E yedi, fil E yedi tutuyorum. E, vezirleri de kesmiş olurum mantığıyla düşünebilirsiniz ama bu her zaman büyük bir tehdit. Yani at E yedi, şah ve vezir, buradaki fil bir şekilde saptırılırsa başınıza ciddi bir bela almış olacaksınız ki burada o hamle vardı ama Yağız hızlı oynamak durumundaydı. Kale E yedi geldi. Bıraktı kaleyi. Alamıyorsunuz tabii ki, burada hemen çatala geliyorsunuz. Dolayısıyla burada bu kale bir süre kalacak ve siyahlar da bir noktada H dört ile beraber saldırmak istedi. Fakat Yağız daha demin oynamadığı hamleyi şimdi müthiş bir şekilde oynuyor. Bir de hazır gitmişken geri dönmek birazcık zordur ve onu yapıyor Yağız Kaan ve kaleyi E altıya koyması gerekiyordu. Şimdi koydu ve kale E altıdan sonra öncelikle tabii ki F çarpı E altıya bakmamız lazım. Burada at E yedi çıka geliyor. Ver şahı, ver veziri. Evet, fil çarpı E yedi tutabiliyorsunuz ama artık F piyonu G altıdaki veziri tutmadığı için böyle bir kazanç olurdu. Fakat vezir E altı almayı tercih etti rakip ve sonrasında kale E altı, F E altı, at D altı, kale D altı ve vezir G altıdan sonra her iki tarafında ikişer dakikası kaldı. Şah F sekiz, vezir F altı bir tane şahladık ve şah G sekizden sonra F beş hamlesiyle beraber artık burayı alıp devamında mata doğru gitmek istiyoruz. Bir tane H G üç hamlesi geldi. Tabii ki H G üçte ka- karşılık verebiliriz ama burada Yağız çok da süresi vardı. otuz dakika ekleme geldi buradan sonra. Vezir G altı hamlesi tabii gözükmese de aslında saatin içinde o otuz dakika var. Vezir G altıdan sonra şah B sekize şimdi gördüğünüz gibi F çarpı E altı ve mat tehdidi yapıldı. Son bir şah olabilir miydi? Olabilirdi ama şah H birden sonra artık konum kayıp, burayı tutmanın ihtimali yok. Yani şah E yedi belki oynayabilirsiniz. Tabii ki ama vezir G yediden sonra mattan kurtardınız kendinizi ama kalenizi kaybettiniz ve bu oyunda zaten oynanılacak gibi değil. Ve ikinci masada da Yağız Kaan Erdoğmuş kazandı ve gelelim üçüncü masaya. Vahap Şanal zor bir açılış. Yani kendisini aslında bilerek belki birazcık daha böyle e, baskı altında hissettiği bir oyunu oynadı. Ama süresi her zaman iyiydi ve oyunun sonunda kaleye at kaldı ama siyahların aynı kanatta dördü üçü olduğu için burada tabii ki Vahap Şanal e, bu oyunun beraber olduğunu biliyordu ve ilerleyen zamanlarda taşlar değişildi ve Böyle bir konum beraberlikte sonuçlandı. Son masaya da ufak bakacağız. Emrecan çok iyi bir karşılaşma götürüyordu ve burada fil D altıdan sonra yani artık siyahlar burada kafayı kırdılar. E dört ve burada işte at kaçarsa E beşten sonra çatala geliyorsunuz ya, o yüzden E dörde fil G üç ve buralardan saldıracaktı. Beyazlarda iyi niyetle tabii ki at B beş bir feda yapılıyor. Eğer alırsanız tabii ki kale C bir ile beraber vezir düşecek. Dolayısıyla alamıyorsunuz. Vezir B altı, at D altı, at D altı ve vezir C iki. Yani bu oyunu daha sakin, fedasız geçirmek istedi. Güzel de gidiyordu aslında. Şu an hala beyazlar iyi ve vezir kanadından ciddi sıkıntılar çekecek burada gördüğünüz gibi siyahlar. Ama vezir C yedi ve kale C birin ardından G beş hamlesine burada kaçırdığımız bir hamle geldi. Yani burada G dört hamlesiyle beraber vezirin buradaki çaprazı açıldı. Onu da feda ile rakip çok güzel bir şekilde değerlendirdi ve yani vezirin buraya girmesi belki beraberlik gibi gözüküyor ama devamını oynamak gerçekten çok zor. Kale A üç gibi bir hamleyle hani buraları alırım, feda yaparım, vezir C altıyı getiririm dedi ama oraya gelene kadar çok çok hızlı ilerledi oyun. Kale H altı ve gördüğünüz gibi buradan at F iki, vezir F iki ve gördüğünüz gibi kale F altılar geliyor ve oyunun sonu da kayba doğru gitmiş oldu. Şöyle göstereyim. Ve yani bu oyunda daha iyi olabilirdi kesinlikle. O yüzden moral bozmaya hiç gerek yok. iki buçuk bir buçuk kazandık ve yarın belki de Norveç'le karşılaşma ihtimalimiz var. Birinci masada Magnus Carlsen'in e, oynadığı Norveç'te bakalım nasıl bir mücadele olacak. Buradan manifestliyorum. Umarım yarın e, olur diyelim ve Norveç takımıyla başa baş oynayacağımızı da biliyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tekrardan bu kanalda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.